Hepiniz yeni video hoş geldiniz. Ben Kaplan. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta en sevdiğimiz konuyla beraberiz abi. Yine bir sızıntılar, yine bir söylentiler. Yeni Valorant'ın yeni seri geldi. iki nokta sıfır beş artı yeni skin bundle'ları geldi abi. Yani yeni artık silah skinleri geldi.
Evet.
Efsane duruyor bu arada. İnşallah animasyonu yok, öldürme animasyonu. Direkt olarak e, silahların kendisinin fotoğrafları falan var.
Kaplama sadece.
Aynen, direkt ben göstermek istiyorum abi. Yani böyle bir şey eğer ki gelecekse ciddi ciddi bomba. Ee, bu arada teşekkür ediyoruz sızıntıyı paylaşan Hitscan Y T'ye. Kendisi bizim tanıdığımız olur. <laughs> O da sızıntı paylaşan bir kanal.
Benim kankamdır kendisi.
Aynen, kendisi Utku profesörümüzün kankasıdır. Şimdi Utkucuğum, yeni skin bundle'ı hakkında, new skin bundle valorant için ne düşünüyorsun? Görüşlerini alalım.
Guardian Ares kötü bence. Güzel değil. Ama şu Sniper Marshall galiba değil mi?
Yok.
Marshall mı?
Bence operatör Marshall'a benziyor da. Yo, operatör operatör.
Marshall bence.
Bak, silah kablosu tarafına iyi bak. Ee, mermi tarafına.
Fark etmez. Onu beğendim. Bence güzel o.
Operatör aşırı iyi olacak bu arada.
Marshall bence ama.
Yok, operatör. Bak, iddiaya varım.
Ha, operatörmüş zaten yazmış, tamam.
<laughs>
Okusaydık keşke. Neyse.
Keşke okusaydın.
Marshall daha çok benziyor. Gel. Neyse, çok boş yapmayalım.
Tamam neyse.
Bence güzel o.
Guardian bak. Aynen.
Ee, Guardian'ı pek beğenmedim. Ares'i de pek beğenmedim.
Bak şöyle haksızlık ediyorsun.
Ee, Ghost da güzel. Niye?
Şimdi şöyle. Benim düşüncem şu: Ares şeye benzemiyor mu? Kar doksan sekize bir tık. Ha şey, Ares diyorum ya. Guardian.
Guardian mı?
Aynen.
Yani üstü hafif benziyor da alt.
Bak e, şey şöyle söyleyeyim. Bilenler bilir, eski tarz oyunları Utku falan fazla oynamamıştır. Benim bildiğim ama.
Ya biliyorum. Hayır biliyorum da.
E, yani Utku biliyorsunuz birazcık bu konularda e, <laughs> zayıf.
Nasıl ya?
Şimdi e, şaka yapıyorum bu arada. E, Ghost Luger silahı vardır. Luger direkt.
Evet, Ghost ona benziyor evet.
Aynısı tıpatıp. Çok güzel benzetme olmuş. Artı on puan. Guardian Kar doksan sekize benzetilmeye çalışmış ve benzetilmiş de. Çok güzel benzemiş. Artı on puan. Ares ay, Ares Tommy Gun'a bir tık şey e, pardon benzemiş.
Ares benzemiyor bir şey.
M G silahı var. E, M G kırk iki mi? M G kırk iki olması lazım.
Hı.
O zamanlar bin dokuz yüz seksen yapımı, belki doksan yapımıdır. E, o silahın aynısı bu arada. Benzemiş. Sadece benzemeyen yanı neresi biliyor musun Utku? E, silah mermisinin, yani mermi olduğu kabza var ya, orası şarjör aynen.
Şarjör.
Orası benzememiş. Orada haklısın. E, Spectre hiçbir şeye benzememiş bu arada. Hani ya Spectre şey yapmaya çalışmışlar.
Sen seversin ama Spectre'yi o zaman.
Luger'i takmışlar alttan. E, önden bir e, şarjör kapasitesi vermişler gibi olmuş. Ama cidden yeni skin bundle'ımız yani iki dakika bizi konuşturttu kendi üstünde. Müthiş. Utku da beğendi bence.
Operatör olarak alınır bence.
Operatör aynen, operatör çok güzel. Belki ucuz da olabilir gelen skin bundle. Çünkü e, sadece kaplamaları değişik. Ama oyun içinde nasıl gözüküyor tabii ki de onları bilmiyoruz. E, oyun içinde gözükmesi bence güzel olabilir. Valorant cidden hiç beklemediğim bir skin şeysi geldi. E, bundle'ı geldi. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi skin bundle'ı.
Evet evet. Renkli olurdu benim.
Aynen aynen. Çok değişik geldi. Hani ben gördüm, hani telefondaydım, yatıyordum yatakta. Ee, şans işte gördüm. Normalde biliyorsunuz çok geç kalacaktık bunu çekmeye ama e, gördüm ve dedim ki ne? Nasıl olabilir ya? Nasıl olabilir? Hani çünkü baktığınızda valorant biraz daha işte glitch tarzı, hani ne bileyim şaşalı derler değil mi?
Ama bir anda var ya böyle her türden skin getiriyorlar aslında.
Aynen, her türlü skin getirmeye çalışıyorlar. Bu yönde çok iyiler.
Onu güzel yapıyor.
Çok iyiler. Bir de e, ciddi ciddi şu yönde çok iyi. Adamlar her piyasaya yönelmek istiyor skin konusunda.
Evet evet.
Hani bunu da yapalım, şunu da yapalım, bu da güzel gelsin.
Kim bilir ne kadar kazanıyorlar ki.
Her her zevke bir <laughs> aynen ne kadar kazanıyorlarsa artık her zevke hitap edelim derdindeler. E bizim de cüzdanımıza para yok ki alalım ama biz anca böyle uzaktan izlemeye.
Orada yabancılar bile pahalı diyor.
Evet, yabancılar bile pahalı diyor bu arada.
Fazla.
Ama
Yani Türkiye'de çok pahalı, yabancılarda da pahalı. pahalı.
aynen büyük ihtimalle buna düzenleme getirilemeyecek diye düşünüyorum.
Sanmam.
Sanmıyorum.
Yok yani.
Çünkü bir de zaten düzenleme gelmesini istiyorsak ilk şuna gelmesi gerekiyor. Ben paketi mesela Deli Pop skin paketi geldi biliyorsunuz. Ben bunu almak istiyorum ama param o zaman yoktu. Şu an var, aldırmıyorum biliyorsunuz ki.
Skinlerin evet mağazada olması lazım ya.
Yani en oğlum para kazanma taktiği tek tek satıyorlar.
Evet ben anlamadım.
Ya para kazanma taktiği gençler.
Onların da işine gelmez mi aslında?
Kayseriler iyi bilir. Buradan Kayserilere selamlar olsun. Evet gençler, şimdi de geldik e, iki nokta sıfır beş patch'lerin yama notlarına direkt olarak. E, gide-, burada tek dikkatimi çeken şey, geçen de çeken şey yani direkt giderin hataların tadını çıkarın tabi yazmışlar. Umarım bayağı bir bug fixlenmiştir diye düşünüyorum. Artık fixlesinler. Ee, yani işte tekrardan artık sormayı bırakabilirsin Later diye buradan bir herhalde Valorant oyuncusuna gönderme gelmiş. İletişim kısıtlaması ile ilgili. Biliyorsunuz ki çok toksik insanlar var. Bayağı bir şekilde. Ciddi ciddi sohbette sizi tilt eden, işte flame yapan, ana avrat söven, dini değerlere sövenler var. Burada da direkt olarak bak, ili-, oo, bir dakika Utku. İletişim kısıtlaması alan oyuncular rekabet dereceli oyun oynayamıyorlarmış.
Evet evet artık oyun cezası falan vermeye başladı.
Peki belli bir şey süre mi yoksa direkt olarak mı? Hani diyelim ki ben yedim iletişim cezası, hiç mi oynayamıyorum yoksa belli bir süre mi? iki üç oyun mu mesela?
İlk yaptığında mesela bence bir belli bir süre verir. İkinci yapışında bir gene artar o süre. Permaya kadar gider böyle.
Ve bu arada ihlalleri şiddetleri artmış. Yani ihlal edenler var biliyorsunuz, bir ihlalleri bayağı artmış.
Evet evet.
A F K tespiti geliştirilmiş. E, A F K'cılar da o şekilde. Hatta e, şöyle söyleyelim. Dini ban yiyen, yani dini konuda küfür edenler, dini değerlerle ilgili kötü söz söyleyenler direkt oyun içinde direkt ban yiyorlarmış. Böyle bir özellik getirilmiş. Utku bunu söylemişti.
Söyleyeyim ben sana hassas noktaları. Irk, din, cinsiyetçilik.
Evet. Hı hı.
Yani böyle toplumda çok hassas olan şeyler.
Bu arada hatalara bak abi.
Mesela böyle şeyler yani.
Bu, bu gece akıyor maşallah. Bu hatalar ne kadar güzelmiş.
Evet evet.
Hemen hızlı bakıyoruz abi. Ajan güncellemelerinde Sova ve Astra için bu dur Astra'da ultideyken Sova'da ise e, baykuş drone'u kullanırken yeni bir tuş getirmişler. Yani ayarlar menüsüne yeni tuş atımları eklemişler. Bu sayede daha hızlı yukarı aşağı yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. E, Astra için harita, e, Sova için de baykuş drone'u için. Rekabet güncellemeleri gelmiş. Ben bakalım burada önemli bir şeyler var mı? Kısım kademesinin kısım kademesi sekmesinde kısım kademesini etkinleştirip ya da devre dışı bırakabiliyorsunuz. Hani bütün oyuncular göremiyor da sadece göstermek istiyorsunuz, fark etmiyor onu. Direkt olarak kapatabiliyorsunuz görmeni bütün oyuncuların.
Evet.
Bak bu ayar varsayılan, bak diyorlar ki şöyle de bu ayar varsayılan haliyle açık duruyor fakat becerinizle böbürlenmek istemiyorsanız istediğinizi kapatabilirsiniz.
Botlara göre filtre gelmiş.
Bu arada güzel bir böbürlenmek var burada. Alttan alttan şeyler. Ee, karşılaşma geçmişini tek tek ayırabiliyoruz. Rekabetçi, ölüm maçı diye bakabiliyoruz hangilerini ne oynamışız diye.
Evet.
Ee, eh şey biliyorsunuz ki bazı oyun mesela Icebox geldi, oynamak istemiyorsunuz, dodge'luyorsunuz. Bu dodge'lamalara karşı direkt olarak ufak bir miktar düşürülecek demiş. E, dodge'lamalara kaçan oyuncular, yani kaçan oyuncular için de bir düşüş söz konusu. LoL'de nasıl oyundan çıktığınızda üç puan siliyordu değil mi? Öyle bir şey vardı.
Ha, evet üç. Buna da öyle bir şey var.
Burada da aynı şekilde olacak büyük ihtimalle. Radiant ve ölümsüzlükteki kademe düşme puanları tutarlı bir şekilde düzeltilmiş. Özel oyunlar ekranındaki sayfa düzeni ve görselleri güncellenmiş. Büyük ihtimalle daha e, stabildir. Daha hızlı yapabiliyoruz ayarları diye düşünüyorum. İşte sosyal güncellemelerde A F K tespit sistemi geliştirilmiş iyicene. A F K davranışta verilen cezalar güncelleştirilmiş, arttırılmış. Buraları zaten söylemiştik. Hatalara gelecek olursak bu hataları aşağıda bırakıyorum. Gelip burada okuyabilirsiniz. Bizim için burada önemli olan Astra için Spike'ı hücum e, karşılaşmalarında beş yıldız yüküyle başlamıyordu. Artık başlıyormuş. Onu güzelleştirmişler. Ondan sonra Killjoy'un delete'den sonra alarm botu ve taretlerini geri çağırdığında yük kazanmasına engel olan hata giderilmiş. Yani yük kazandığınızda satın almanız gerekiyordu. Biliyorsunuz hani öldüğünüzde tekrar çıktığınızda satın almanız gerekiyordu. Sarı gözüküyordu. Artık onu düzeltmişler bir şekilde.
Astra bug'ı var gene senin yaşadığın.
Astra bug'ı var. Onun da videosunu tekrar buraya koyacağım. Ee, çok tilt bir bug. Astra ile ulti attıktan sonra tekrar X'e bastığınızda bazen hani yüzde bir milyon ihtimaldir büyük ihtimalle. Yani yüzde bir milyonda bir daha doğrusu bir ihtimaldir. Ama bu bug vardı ve elinize silahlamıyordunuz hiçbir şekilde. E, oyundan çıkıp girmenize neden oldu bu bug. Bu bug giderilmiş. E, Cypher'ın gizli kamera yeteneğini Sage duvarın arkasını hedefleyebilmesine sebep olan hata giderilmiş. E, Astra'nın Icebox'taki A bölgesindeyken orta bölgesi olanlar kısmının e, kutuların üstüne atamıyordu Astra. Onu da gidermişler. En önemli güncellemelerden bir tanesi bence.
Gözlem modunda oyuncu isimleri daha iyi okunabilir hale getirilmiş. Bu da güzel bir şey turnuva yapanlar için özellikle.
Hmm, çok hoş.
Ee, ve şu çok güzel olmuş. Ağ bağlantısı ile ilgili so- bir sorun olmadığı halde bende ağ bağlantısı gözüküyordu sürekli olarak. Hani sorun var, sorun var, sorun var ama yoktu yani. Bu hata da giderilmiş, sonunda çok güzel bir güncelleme bizleri bekliyor. Anlaşılan iki nokta sıfır beşte umarım ee, bir sıkıntı olmaz. Yeni bug'lara bunlar yol açmaz, bu bug fixleri. Tamamen kökünden sorunu çözmüş oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenip abone olmayı, yorum atmayı, Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.